El çekim almışlar çocuğum.
Ondan sonra on derecenin altında olması lazım. Ondan sonra direkt soba testi yapıyor.
Gıda mühendisimiz onay verdiği zaman buradaki gelen sütlerimiz bir şekilde onaydan geçti. Bu da bizim dondurma reyonumuzun arkası. Evet. İşte bunun içinde kaç tane? Evet. sekiz tane.
Şoklamalar yani burada. Geç düzler gibi içeri ha.
Git çekeyim seni. Harika Ömer.
Tut bakalım bir daha.
Oo, çok sağ olun. Eşim.
Allah razı olsun.
Kahramanmaraş'ta biz kendi çiftliğimiz var. Kendi çiftliğimizde yetiştirdiğimiz işte keçilerle, bir de bunun dışında e, halkımızın, yani burada Kahramanmaraş'ımızın biliyorsunuz Ahır Dağı diyoruz. Yani oralarda e, bin küsür e, rakımlı bir e, yaylamız var. Oralarda e, keçi sütlerini bir şekilde topluyoruz. Kendi tesisimize getiriyoruz. Burada da tesisimize gelen sütleri e, beraber gördünüz. Yani sütlerin gelişini gördünüz. Yani bir şekilde oradan e, gıda mühendisimizle sütlerin e, doğru süt mü değil mi, bunları hep beraber e, işletmemizde beraber gezdik, gördük. İnsan sağlığı bizler için çok önemlidir, çok değerlidir. Yani sütün de doğru oluşu bizler için çok önemlidir, çok değerlidir. E, sütün yani olurunu aldıktan sonra, buralardan olurunu aldıktan sonra sütümüzü bir şekilde pastörize etmek durumunda kaldık. Yani sütün işte içerisinde gözle görünmeyen çok e, şeyler vardır, bakteriler vardır. Bu pastörizatör bölümünde bu sütlerimizi işledik. Ondan sonra pişirme kazanımıza bunu aktardık. E, işte pişirme kazanımıza aktardıktan sonra bunun en önemli noktası e, doğal salep oluşu, sütün doğru oluşu, işte şekerinin doğru bir şeker oluşu. Onun için bir de ustalığının doğru bir usta, usta olması. doksan derecede pişmesi gerekiyor. Neden pişmesi gerekiyor bunun? Bu sütün içerisinde doksan derece piştiği zaman bakteri diye hiçbir şey kalmıyor. Yani burada şu anda bu tesisimizde her aşamasında farklı farklı ürün çıkıyor. Yani şu anda bu tesiste beş yüz çeşit ürün çeşidimiz var. E, şoklanıyor, eksi kırk derecede şoklanıyor. Yine o da bir şekilde hijyene uygun bir şekilde. Bunları ne yapıyoruz? Paletlerle çekiyoruz, sevkiyat bölümüne geçiriyoruz. Her aşamasını sizlerle beraber paylaştık. Buradan Türkiye'nin e, yüz on beş bin noktasına biz bu ürünü satıyoruz. Bakın yüz on beş bin noktasına. on beş tane ülkeye de biz bu ürünü sevk ediyoruz. Düşünün yani. Kervan Lezzet Grubu olarak, Alpedo olarak Kahramanmaraş şehrimizi gerçekten hem Türkiye'de yüz on beş bin noktaya tanıtıyoruz. Yetmedi. on beş ülkeye de bu ürünümüzü sevk ediyoruz. Bu ülkelerde de e, ürünümüzü bir şekilde e, satıyoruz. Yani düşünün, bunlar yapılırken bunların her aşamasında bir emek vardır. Dondurma diyor, koronavirüsü tetikliyor diyor. Bu süt kesinlikle koronavirüse tam zıt bir dondurmadır. Çünkü dondurmanın bir de Kahramanmaraş'ta iyi bir dondurma, bakın az önceki anlattığımız, eğer bu şekilde üretim varsa bademcik ameliyatı doktorlarımız yaptığı zaman reçetesine bizim dondurmamızı yazıyorlar.
O kervan bizim ikinci adresimiz. Sürekli yani dondurmamız olsun, baklava, her şey birinci kalite, A kalite.
Zaten Maraş'ta yaşıyoruz. Sık sık da Kervan Pastanesi'ne gelip gidiyoruz. Çok lezzetli, hani dondurması olsun, tatlısı olsun. Hani gerçekten hem müşteri memnuniyeti hem personelin güler yüzlü olması.